Hepinize merhaba arkadaşlar. Hay Day Lady kanalına ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün e, ziyaretçilerimizi karşılayacağız. Ziyaretçilerimiz yine geldi. Bu etkinlik panosundan bahçe satışı için geldiklerini görebiliriz ziyarete. Bugün onlarla para kazanacağız. Ben sabahtan beri yapıyorum aslında. Yani bayağı da şey istediler. Mesela en örneğinden göstereceğim, en basitinden. Buradaki kurbağalarımın çoğunu satın aldılar. Yine o şekilde mesela şeyi satın aldılar. Bundan bende dört tane falan vardı. üç tanesini istediler, satın aldılar. Hepsini verdim ve gayet güzel, bunun karşılığında para kazanılabiliyor. Aynı şekilde ya bu mesela çok az istemiş. Tamam verelim, sorun değil. Çok var bizde bundan ama mesela bu, e, bunun adını da unuttum. Yani bu dekorasyondan üç tanesini ya bin liraya ya bin altına ya da iki bin altına istediler. Hep lira diyorum, kusura bakmayın. Ee, o yüzden gayet karlı bir alışveriş oldu. Şimdi bunu üzgünüm diyeceğim. Çünkü güzel bir teklif vermedi. O yüzden gelen ziyaretçileri çok iyi değerlendirmek lazım. Ayrıca e, tekne etkinliklerimizin şeyleri de, görevleri de devam ediyor. Ben çoğu dekorasyonu almaya başladım ve kendime şöyle bir düğün alanı yaptım. Bunun hepsini zaten yine kaldıracağım ve sizinle beraber tekrardan dekore edeceğiz. En önce almam gerekenlerden bir tanesi de düğün masası. Bunu aldıktan sonra daha da işim kolaylaşacak. Çünkü çoğu dekorasyonu almış olacağım. Gül yapraklı yolu almıyorum. Çünkü bende bundan var. E, park yolundan da iki tane aldık, bir tane kaldı. Hani dedim ki bir tanesi şu an çok çok gerekli değil. Zaten şunu da sizlerle beraber bir önceki videolarımdan hatırlarsanız. Evet, buradaki anahtarlarla, tekliflerle aldım. E, şey nerede? Galiba gitme. Heh, bunlardan aldım. Düğün sürprizinden aldım. Gördüğünüz üzere burada gözüküyor. Yani bana şans eseri çıktı. Bu da zaten normalde bu da düğün sürprizinden çıkıyormuş ama bana burada e, şey açtığımda, alan açtığımda, çiftliğimi genişlettiğimde çıktı. Bir de bir de evet şunları aldım. Ben bunu çok küçük sanıyordum. Hatta şuradaki şeyimi kaldırmıştım. E, böyle küçük e, su birikintimi kaldırmıştım oraya koyarım diye. Ama bir geldi ki o kadar kocaman geldi ki ben de buraya zaten böyle benim parklı bir alanım olduğu için hem park bankımı buraya koydum hem de çeşmemi buraya koydum. Bu şekilde yaptım. Hem bunun dekorasyonu, bunun demirleriyle şunun demirleri de çok uyumlu oldu. Yani bu alanı da gayet beğeniyorum. Bu alanım da çok hoşuma gidiyor. O yüzden bir tek şu anda düğün masası almam kaldı. Bu e, şeyler gitmeden önce. Gitmesine üç gün yirmi iki saat kaldı diyor. Park yoldan da yine belki garanti alırım. Düğün masasından da alırım. Daha sonrasında zaten sürekli e, elmaslarımı da harcadım aslında ama şu anda e, çikolatalı pastamı beklediğim için Yeni, yeni geleni kullanmak istemiyorum. O yüzden elmasımı kullanmadım. Çünkü hiç çikolatalı atım yok. Ama onun haricinde sürekli elmaslarımı kullanarak aslında bu şeyi biriktirdim. Yoksa alamazdım. Daha mesela bunları alacağım. Daha almadım. Bunların gitmesine üç gün yirmi iki saat kalmış. Daha sonrasında bunlar gelecek. Sonrasında bunlar için biriktirmeye başlarız. Ama dediğim gibi mesela Paskalya kapısı zaten bana geldi. E, Paskalya döşemem de var zaten bu arada. Şöyle göstereyim. Daha öncesinden almıştım. Beşli vardı benim bir önceki etkinliklerden. O yüzden e, bilmiyorum yani onu alabilir miyim? Ama bu şekilde dekorasyonlarım yapmaya devam ediyorum. Burası böyle bir düğün salonu gibi. Hani ay, düğün salonu diyorum. Bir kır bahçesi, kır şeyi gibi, kır düğünü gibi bir alan yapacağım. Yani buraya düğün masasını koydum. Bunlar şeyden geldi benim. Ee, daha önceki etkinliklerden geldi. Ramazan ayı etkinliklerinden geldi. Buraya böyle gitar ve işte şarkı çalma alanı koydum. Yine Paskalya döşemelerim vardı. Bunları koydum. Ve bu şekilde hani e, yiyecek içecek alanı koydum düğündekilerden. Bir de şuraya da işte düğün masası koydum mu <laughs> o oldu gayet güzel ki aslında şeyler de vardı benim ama yok mu böyle gelin damat şeklinde domuzlar vardı sanki yanlış hatırlamıyorsam. Bu arada bunları da koyabilirim oraya. Çok güzel olur. İşte dekorasyonunu yaparız daha sonrasında hepsini topladıktan sonra. Şimdi benim burada size burayla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Gelenleri görüyorsunuz. Mesela benim bu bahçıvan rafından çok fazla var. Hem ayrıyetten çiftliğimde var. Çiftliğime konumlandırmıştım. Eğer kaldırmadıysam göremiyorum. Muhtemelen kaldırmışım. Hem de sürekli reklam izlediğim için çıkıyor karşıma. Gördüğünüz üzere dokuz tane varmış. üç tanesini bin altına istiyor. Çok güzel bir satış oldu. Yani bu tarz e, satışa koyamadığımız için cadde üzeri dükkanımızda şu anda buraya koymak çok daha mantıklı. Yani buraya koymak derken gelen ziyaretçilere vermek çok çok daha mantıklı oluyor. Aynı şekilde diğer hesabımıza geçelim şimdi. Diğer hesabımızda bakalım ne var ne yok. Orada da bir şeyler yapıyordum. Mesela burada da reklam izledim. Bir tane geldi. Şimdi iki tane ziyaretçimiz gelmiş. Gördüğünüz üzere burada az istedi. Benim hesabımda daha fazla istedi. Üç tane kurbağa kralını beş yüz altına istiyor. Yani çok çok iyi. Bundan da istiyor. Yani şu an ben bunu dekorasyonlarda kullanabilirim. Ve üçün üçünü de istiyor. Ve yetmiş dört altına. Bu bana karlı gelmedi. O yüzden vermeyeceğim. Şimdi e, arkadaşlarımız da tekne etkinliğimize de yardım etmiş sağ olsunlar. Evet, başarı kilidimiz de açıldı. Elmasımızı ve X P'mizi de aldık. Şimdi yeni gelene bakalım. Çikolatalı inekten sıfır tane varmış ama iki tane koymuşum öncesinden. Hemen yeniden koyalım. Şimdi burada ne istiyor? Kumaş istiyor. Ben kumaştan hiç koymamışım. Yani normalde yine elmas çalıştırıp, ee, tekrardan getirecektim. Aslında getirebilirim ya. Yani bunları kendi, diğer hesabımdan satabilirim kendime. Hemen bir bakalım.
Sonuçta az önce buradan iki tane elmas aldık. Bize üç elmasa gelmiş gibi bir şey oldu. Öyle düşünebiliriz. Bu arada beş isteğimiz de gelmiş. E, kırk arkadaşımız olduğu için şu anda kabul etmiyorum. E, dördüncü videoyu çekeceğim dediğim gibi çiftlik yorumlama videosunu. Ama e, videoma otuz veya otuza yakın beğeni istiyorum. O yüzden çekmiyorum yani. Hani karşılıklı birbirimizin istediği olsun da birazcık. O yüzden de öyle istiyorum. Şu anda on dokuz beğeni olmuş. Yani az beğeni kalmış. Gayet de dört yüz e, civarında bir izlenme de olmuş. Yani beğenirseniz ben de videomu beğen tuşuna basarsanız ben de dördüncü videoyu çekerim. Daha sonra diğer arkadaşlarımızı kabul edeceğim. Ve onları yorumlamaya başlayacağım. Şimdi bunlar gelmiş. Hemen alalım. Şimdi bunları nasıl yapalım? Bir kendi hesabımdan bir bakayım neler var. Kendime satabilirim. Ek hesabıma. Şu en arkaya koyalım diyelim ki. Bakalım var mı bu arada? Daha bilmiyorum var olup olmadığını. Burger'den görebiliyor muyum? Sanırım yok. Şuradan hemen bakabiliriz. Evet, hiç yokmuş. Şey var mı? Bunlardan var mı? Bunlardan bir tane var. Tüh. Neyse. Ben buradan koyayım hemen. Bir de yardım da isterim. Yani üç tane yardım istesem bir tanesini şimdi satalım kendime. Ek hesabımıza. Görebilirsem evet gördüm. Şimdi satalım. Umarım kimse almaz. Hızlıca gidiyorum. Eğer satılırsa da canınız sağ olsun. Problem değil. Bazen öyle denk gelebiliyor çünkü. Satılmamış. Hemen alalım. Şimdi şey yapması kolay. yirmi yedişer dakika. O yüzden bunlara şu anda yardım istiyorum. Bir tane de belki kızlar yardım eder diye, e, mahallemdeki kızlar yardım eder diye, kimse aktif değil ama onlara bir sundum bakalım. Şimdi bunları satışa koymuştum. Tekrardan bir şeyler satışa koyalım ki insanların önüne çıksın gazetede benim çiftliğim ve bana yardım etsinler. Bunu da bir tanesini veriyorum. Şimdi bir tane kaldı. Re-, yani eğer hepsini yaparlarsa zaten reklam izleyip bunu da yapabilirim. Ama şey değil, e, zamanı var zaten, yedi dakika sonra diğer yumurtalarımız olacak. Şimdi seksen altı tane, e, tavşanlı, çikolatalı tavşandan olmuş. Ben dediğim gibi burada buradakilerin hiçbirini almayacağım dekorasyon malzemesi olarak yedek hesabımda. Çünkü çok fazla dekorasyon malzemelerim var ve alanım küçük olduğu için hangi birini nereye koyacağımı şaşırdım.
O yüzden bu çiftliğime gerek yok. Yani iki tane seçenek gibi yap- yaptım kendime. Ee, ek hesabımda sadece genişletme ve ağıl ambar malzemelerini alıyorum. Diğer hesabımda da ner- neredeyse hepsini alacağım ama daha çok dekorasyon odaklı alıyorum. Buradakilerin gördüğünüz üzere hepsini aldım. Ee, buradakileri de aldım. Bir tane geçen, geçen değil sabah genişletme izninden aldım, aldım gördüğünüz üzere. İki taneydi. Bir tanesini aldım. Bu zaten açılmı-, açılmadı. otuz dördüncü seviyede diyor. Bu da otuz dördüncü seviyede diyor. Şimdi yani şu an aslında bir ihtiyacım yok. Mavi hediye çeki için falan biriktirebilirim. O yüzden bu şekilde daha almamı gerektirecek bir durum yok. Şunlara bakalım. Yani zaten az kalmış. iki tane bundan, dört tane bundan olsa oluyor. Özellikle bundan bir tane kalmış. İstemiştim ama bundan istemişim. Yani İlla ki denk gelir. Umarım yardım etmişlerdir. Yardım etmedikleri için tekrardan bir şey satışa koyacağım. Yani ben şeyi bilmiyorum. Mesela onu sorayım size. Burada satıldı diyor ya, ben onu almasam da mesela parayı almasam da gazetede hala duruyor muyum? Ona göre hemen alıp almayacağım. Onu bilmiyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi şeylerimizi doldurabiliriz. Şunları depo edebiliriz diyeceğim ama hiçbiri daha yok. Bakalım. Aa, bir tane şey verdi ilk defa. İlk defa, ilk, galiba ilk defa ya. Şimdi eksiklerimizi koyalım. Hemen yapamayacağız. Şöyle. Şöyle. Buraya ziyaretçi gelmiyor. Yani gelmesi lazımdı. Az önce iki tane geldi ama ben hemen gelirler diye düşünmüştüm. Şimdi buradan, e, bunları bakalım bir hemen. Bir tane yumurta toplayalım. Tamam, bunları da koyduk. Bunlardan da on bir tane olmuş. Çok iyi. Bunu bekleyeceğim. Bunlardan yapılacak bir şey yok. Tamam, yani sekiz bin altınımız var. Bunların yardım etmesini bekliyorum. Satışa da koyarım. Satışa koydum da reklama da koyarım. Çikolatalı yumurtalarım da olmak üzere. Şimdi kendi hesabıma bakalım. Bakalım ziyaretçi gelmiş mi? Daha gelen giden ziyaretçi yok. Buradan satın aldığımızı kontrol edelim. Yani aslında mesela ben, e, şuraya bir sürü çikolata, ay, kakao ağacı ko- konumlandırdım. Çünkü bir önceki videomda, yani dünkü videomda izlediyseniz eğer kakaom yoktu hiç. Tabii ki çıktığı için hepsini topladım. Buradan da istemiştim. Arkadaşlarım da sağ olsunlar verdiler. Yani hem bu şekilde, e, alabilirsiniz. İki tane ahşap levha da denk getirdik. Böyle işte gazeteden sık sık kontrol ettiğinizde mesela bu bal peteği de bana çok lazım oluyor. Hemen bu arada altı tane de bundan denk getirdik. Ya işte sık sık bakmak lazım aslında. Hemen bakalım kaç tane olmuş.
Ya buna aslında ihtiyacımız yokmuş ama yine de e, yenilendiğinde az gözükecek sonuçta. Hemen bunları da toplayalım. Bakalım nelerimiz eksikmiş. Şimdi hepsinden ikişer tane ya çikolatalı attan dediğim gibi daha yeni kakao topladığım için o yüzden hepsini bu şekilde konumlandırdım. O yüzden ee, şimdi bunu koymayacağım ama diğerlerinden dediğim gibi bir sürü var. Hepsinden ikişer tane hazır etmiştim. Şimdi tekrardan üçer tane hazır edebiliriz. Burada dediğim gibi yardımlarda bulabiliriz şimdi mesela. Ekstra oradan da kazanabiliriz. Onun haricine bakayım. Şimdi ben dört tane görev yaptım. Ee, daha böyle işime yarayan güzel bir görev olmadı. Şunları bir yenileyebiliriz. Bunları çok beğenemedim. Şunu da aynı şekilde. Çok fazla şu anda kasabayla ilgilenmiyorum. Şu anda kamyon siparişi de yapmıyorum. Hepsi yenilensin bir. Şimdi yardım görevlerinden bakabiliriz. Bakalım belki teknesini yardım isteyen vardır. Evet. Yani bu şekilde kazanabiliyorsunuz. Çok çok iyi oldu. Keşke bir tane daha olsaydı. Yeniden koyarız. Eğer kimse almadıysa şey yapabiliriz. Yardım edebiliriz. Bunu da alalım. Şimdi muhtemelen yerim yoktu benim ama hemen bir bakayım. Hı, çok iyi oldu bu. Hemen bakalım şu bu mu? Yok, buymuş. Neyse olsun. En azından bu hızlandı. on beş dakikaya düştü. Çok çok iyi oldu. Şimdi devam edelim. O sırada ziyaretçilerimiz de gelmeye devam eder zaten. Burada bir şey yok. Buraya bakmıştık az önce. Burada şunlardan istiyorum ya. Şundan istiyorum. Kasabamı, kasabamın sahil kısmını sırf o yüzden açmıyorum. Şimdi devam edelim. Ya hızlı hızlı bakıyorum aslında. Sadece gazeteye de bakabilirim. Yani çiftliklere de dolanmayabilirim. Ama şu şekilde ağaç canlandırmalar denk gelince kendime hakim olamıyorum. Şu şekilde bir bakalım. Yani yumurtalı şeyden istememişler. Ben de hazır hani, hani varken ben de kullanmak istedim. O yüzden. Onun haricinde bu zaten benim. Bakalım yardım etmişler mi? Daha kimse yardım etmemiş. Yani halbuki koymuştum ama reklam vermedim daha. O yüzden olabilir. Birkaç bakalım. iki yüz on altı oldu zaten. Tüh, keşke yardım <laughs> isteseymiş. Şimdi hızlıca. Sadece şeye bakacağım. Şu alana bakacağım. Yani yumurta istemediyse başka şeyden yardım edemeyeceğim şu anda. Sadece ona bakıyorum. Ben de kendi ödülümü biriktirmek için. Çünkü hani gelene kadar en azından şunu yapayım dedim. iki yüz on altı oldu. Hani denk gelse herkesinki zaten rahatlıkla şu an alabilirim bile.
Ekmek bulmak sıkıntı. Hemen bakalım. Yok, bunu da istememişler. Bu alanı da çok güzel yapmış bu arada. Hangi arkadaşımızsa. Bakalım hemen. Ya şu pembe evden o kadar istiyorum ki. Pembe ışıklandırma, pembe araba harika olmuş ve pembe dükkan. Bayıldım, harika olmuş. Umarım bir gün ben de yaparım. Hepsini denk getirmek. Heh, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ama onar tane ödül. Neyse, sorun değil. Damlaya damlaya göl olur, yapacak bir şey yok. Maalesef. Son arkadaşımıza bakıyorum. Yani yine güzel biriktirdik ama burada da isteyen yokmuş. Şöyle bakarım, bakalım ağaç canlandırması var mı? Yok sanırım. İsteğimiz de tamamlandı bu arada kakao. Yani tekrardan kakao isteyeceğim. Çünkü ağaçlar gerçekten çok şey zor şey yapıyor. Bir tane verelim, ver istemiş arkadaşımız. Başka bundan da verelim. Çünkü bu arkadaşlarımız bize yardım etmiş. Şimdi e, kakaodan hemen yeniden isteyelim. Çünkü ağaçlardan toplayabilecek iş değil yani yirmi üç saat sonra diyor. E, sürekli ardı ardına çikolatalı attan gelirse yapabilmemiz zor olacak. Hemen buraya da böyle bakalım. Belki çikolatalı pasta satmak isteyen biri ol-, olur. Ziyaretçimiz de gelmiş. Ziyaretçimiz ne yazık ki, ne yazık ki istememiş bizden dekorasyon ürünü. Hemen bakalım. Bunlar bitti. Bunları tekrardan koyacağım yerine. Hemen doldurabiliriz. Şöyle. Şunları da koyduk. Bunlar da dolu dolu. Şundan da şöyle bir tane verelim. Tamam. Şimdi tekrardan yedek hesabıma uğruyorum. Bakalım ziyaretçi gelmiş mi? E, reklam verelim. Çiftliğimize yardım etsin arkadaşlarımız. Ve biz de teknemizi gönderelim. Teknemi gö- göndermek istememin sebeplerinden biri de şuradaki elli tane ekstra ödülü de almak ki on bir saat zaten beklemek istemem. O yüzden mecburen. Bir arkadaşımız daha istek attı bu arada. altı tane oldu. Şimdi bu da olmuş. Şimdi neydi? Heh, bu tamam. Bu tamamlandı. Şimdi artık rastgele ne gelirse de koyabiliriz. Ama hiç olmayanları biriktirmek istiyorum. Burada da, e, buradan da bir bakalım. <laughs> Konuşamadım. E, kimlerin yardıma ihtiyacı varmış. Tekrardan beş yüz altına istediler. O yüzden yine verdim. Bakalım e, arkadaşlarımız istiyor mu? Burada tekne yok. Hemen bakalım. Maalesef isteyen yok. Teknede. Şuraya bakalım.
Tüh. Ne yazık ki bizde de yok. Şimdi burada zaten bu benim hesabımla da arkadaş. O yüzden aynı hesap yani. Şimdi devam edebilirim. Bakalım buradan da tekne isteyen yok. Ama bakalım yardıma ihtiyacı var mı? Şeyde ağaç canlandırma vesaire. Yok. Devam edelim. Hemen bakıyorum. İyi, güzel hediye verdi. Ağaç canlandırması da yok sanırım. Kasabada. Evet. Şimdi bu arkadaşımıza da gidelim. Başka da kalmadı zaten. Yalnız bayağı iyiymiş X P'si. Burada da yok. Yani burada çok çok verimli bir şey olmadı. Ağaç canlandırması da yok sanırım. Bakıyorum, hızlıca göz gezdiriyorum. Evet, yok. Kendi hesabımıza gidebiliriz. Başka ziyaretçi de gelen yok ama ziyaretçiyi mutlaka ve mutlaka değerlendirmeye özen gösterin. Kimse de şansıma şey yapmıyor. Mesela şu işte satıldıya tıklamadan da ben hala gazetede duruyor muyum onu merak ediyorum. Yani biliyorsanız yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Şunları hemen istifleyelim. Ve yani bugün yapabileceklerimiz bu kadar. Gelen ziyaretçilerin size verdikleri ödülün, e, altın parasını iyi değerlendirin. Bakın işinize geliyorsa satın. Yani dediğim gibi bir sürü dekorasyon malzemesi var. Yani benim kurbağamı alsalar kaç yazar? Burada zaten bir sürü kurbağa var. Bu hani bir sürü şuradan tıkladık ya sürekli ücretsiz ücretsiz diye. Onu bir Nisan şakası e, anlamında yapmışlar. Hani istediğin kadar tıkla sınırsız gibisinden. O yüzden e, zaten ben bir sürü almıştım. Geri kalan satılsa da olur. İyi değerlendirmek lazım dediğim gibi. Yani bu videoda da gelen ziyaretçilerimizi karşıladık. Şuradaki hemen esmer şekerden almam lazım. Çok lazım oluyor. Satıldı. <laughs> Gelen ziyaretçileri çok iyi değerlendirmek lazım. Çok güzel e, alım fırsatı yakalayabilirsiniz. E, dediğim gibi mutlaka bu etkinliğinizde yapın. İsterseniz dekorasyon ödülü alabiliyorsunuz. İsterseniz de genişletme malzemesi, ağıl ambar alabiliyorsunuz. Böylelikle de ihtiyaçlarınızı görebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destek önerileriniz için de, fikirleriniz için de sizleri yorumlara davet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.